De artık son vermek zorundalar.
Evet Şule Hanım, e, size, e,
Şule Hanım, ben bir şey söylemek istiyorum. Bu balyoz davası, Ergenekon davası, özellikle balyozda makamları da çalındıkları için ve Türk ordusu, Türk milletinin de şahsına bir arkadan hançerleme olduğu için o saatlere kadar böyle Allah inancım ne kadardı ben de bilmiyordum. Fakat o saatten sonra ben de çok yüksek bir Allah, Allah inancı oluştu. Yani imanım çok kuvvetlendi. Çünkü bu insanların derdi Türk askerini şerefsiz kılmak, çünkü altı yıl manşetten küfrettiler.
Ettiler.
Kendileri onurlu insan olacaklardı, Türk askeri de şerefsiz yapacaklardı. beş yıl küfrettiler. Üstelik mahkemeyle içeri attılar, iki yüz elli yıllık da cezayı verdiler. Değil mi? Buraya kadar anladık.
Evet, evet.
Sonra ne olduysa Allah tam tersini yaptı. Bunlar şerefsiz, içeridekiler onurlu ve haysiyetli insanlar haline geldi.
Öyle oldu.
Demek ki burada Allah'ın, bir de benim Allah'ım, şimdi benim Allah'ım, inandığım Allah şeyini bu dünyada gösteren bir Allah. Öbür tarafa havale etmiyor. Çünkü benim Allah inancıma göre ben ya bu işler artık öyle bir hale geldi ki öleceğiz. Bir umut da görmüyorum diyordum. Allah dedi ki hayır, gösteriyorum. Film gibi gösterdi. Şu anda sinemaskop film gibi seyrediyoruz. Rezilliklerini. İçeriden çıkanlar kahraman gibi çıkıyor. Soylu insanlar gibi çıkıyor. Hepsi Fatih'in, Alparslan'ın, Selahaddin'in, Mustafa Kemal'in ordusunun komutanları, büyük komutanlar gibi. Zafer şeysi gibi çıkıyor. Dışarıdakiler de fareler, böcekler gibi. Hırsızlıklarla yakalanıyorlar. Müslümanı Müslüman öldürüyorlar. Casus çıkmışlar. Havuzun parasını, halkın parasını yiyorlar. Yetmedi Soma Dağları'nda bin lira alan insanları tekme tokat dövüyorlar ve öldürdüler. Ve bir cevap veremiyorlar. Benim Allah'ım, ben çok inandım. Yani çok inandım ve hakiki bir Allah'ım var benim. Çok inandım bu Allah'a. Hepsini gösterdi. Bundan sonrası iş hukuk sürecidir, şeysidir ve bunu mutlaka o içeride bir gün bir nefes bile mahkum almak hepimiz için bir acı.
Kesinlikle.
Aynı mahkumiyeti yaşıyoruz. Ve bunun mücadelesini mutlaka vereceğiz. Çok ciddi bir mücadele içindeyiz. Ve benim şeyim şudur. Kuşatma başlamıştır. Büyük bir kuşatma başlamıştır. Sadece gençlik değil. Gittikçe mitinglerle hırıltılar, ses geliyor, homurtular geliyor. Türkiye'nin içinde öyle gezemezi değil. Bunlar sonuçsuz kaldığı takdirde gizli bir ayaklanmanın sesini duyuyorum ben. Gizli bir takır tıkırtı duyuyorum. Hem bu kadar haksız olacaksın. Aklına gelen her yerde haksız olacaksın. Ve ondan sonra bir de bunları bastıracaksın, ümmünden sıkacaksın. Git, yani kimi ümmünden sıkıyorsun? Biz yerli kabile miyiz? Sen kimi şey yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kimin ümmünden sıkartıyorsun? Bir ülke yaptınız ki, işte on iki yıl arada konuştuk.
Siyasi iktidar olduğu gibi mahkemede, hırsızlıklardan ve her şeyden. Askeri mahkemede, cemaati mahkemede, sporu mahkemede. Mahkemelik olmayan kurum mu kaldı? Bütün kurumları mahkemede. Böyle bir dünyaya düştük.
Maalesef.
Ve bu insanlar şöyle de bir aptal tarafları var. Bilimi ve insanlığı tanımadıkları için, üretimi tanımadıkları için. Eskiden bir devir daim makinesi vardı. Yani enerji girmeden kendi kendine çalışacak, sonsuza kadar dönecek. Hani böyle bir devir daim şeysi. Hani bir salak bir, birkaç adam da yaptı ya, erken motor döndü mi ne falan diye. Şimdi borsayı, bunlar borsayı bir devir daim makinesi sandılar. Sandılar ki borsa kendi kendine <laughs> üretecek, kendi kendine paralar getirecek. Hayır. Devir daim makinesi değildir. Biraz önce verdiğim örnek onun özelliğidir. Bir hayvan kendi dışkısını yiyerek ebediyen yaşayamaz. Bu önemli bir laftır. Tekrar ediyorum, bir hayvan kendi dışkısını yiyerek ebediyen yaşayamaz. Fazladan bir şey gelecek, otu gelecek, böceği gelecek, gübresi gelecek, başka bir şey gelecek oraya. Bunlar kendi dışkılarını yiyerek bu ülkede ebediyen yaşayacaklarını, kendi sınıra dayandı. O şey, adam niye o kadar fazla üretmek istiyor? Bir milyon ton daha kömür. Niye fazla üretmek istiyor? Hep sınıra geldiler. Bir de Allah bunların iştahını kabartarak, bunları hani şehvet şeysi yaparak saçma sapan adam yaptı. Ya bir insanın bir evi olur. Emekli maaşı olur. üç lira beş lira milletvekili maaşısınız. Rahat edersiniz. Bakın üç tane villa. Yetmiyor etrafına bilmem ne. Bunun dibi yok.
Gemicikler.
Ya dipsiz bir kuyu ya. Ya bir de Allah'a inan, al, kıt kanaat olacağız biraz. Kıt kanaat derken de ya bir yere bir arabam var işte. Yazlığında var. Ya hiçbir şeyim yoksa bu kadar dostum var ya. Ya şimdi Demirel denen adam aç ölür mü? Dostu var, yakını var, arkadaşı var. Ve bütün bunlar çıldırmış gibi. Bak Allah ne yaptı? Hepsini şeytanlaştırdı. İştahın şeytanı, nefsin şeytanı, kapmanın şeytanı.
Evet, evet çok doğru. Çok.
İnsanlar yani dışarıya bak.
Evet.
Dışarıdan bakanlar nasıl bir Müslüman görüyor? Şimdi on yedi on sekiz yaşında yaşayan çocuklar, hayatı şimdi sekiz yaşında çocuklar on iki yıl oldu, yirmi yaşına geldi bunların iktidarında. Siyaseti bunlarla gördüler. İslam'ı bunlarla gördüler.
Ya.
Bu şeytanlarla gördüler. Böyle bir şey değil.
Ya.
Saçma sapan bir şey. Ve dikkat edin.
Bir isyan ettiler.
Bir iki cümle söylemeden bunu bitirmek istemiyorum. Bu topraklarda son otuz yıldır Özal'dan beri bir proje uygulanıyor. Her şeyi satacağız, özelleştireceğiz ee falan. Hepsini de sattılar. Arsa fiyatına sattılar. Yağmayı da yaptılar. Fakat gün geldi yağma da bitti kardeşim. Talan da bitti ya nihayet. Talan da bitiyor kardeşim. Ye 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 miras kadar. Türkiye topraklarının değil mi? Bir sınırı geldi. Ve otuz yıl, otuz yıl Türk medyası manşetlerine bir bakın. Hürriyet'in, Sabah'ın ön manşetine bakın. Bir araştırmadan söz ediyorum.
otuz yıl üç yüz altmış beş ile çarpın, her günkü ana manşetine bakın. Bir kez iş güvenliğinden, bir kez tazminattan, bir kez sendikadan, bir kez sigortadan haber yapmamıştır. Sıfır, sıfır, sıfır. Gülay Göktürk, Mehmet Barlas, Engin Ardıç ve bütün bu şüreka otuz yılda bir kez yazılarında emekten bahsetmemiştir. Tazminattan, sigortadan bir kez bahsetmemiştir. Bahsetmişlerse de dalga geçmek içindir. Sizden şimdi de kalmadı demek içindir. Bir kez yapmadılar. İnsanoğlunun ve bütün uygarlığın en değerli şeyi ise çalışmaktır, üretmektir. Sabah altıda Bismillah deyip yataktan kalkacağız. Tarlamıza gideceğiz. Bizim namazımız da odur. Tarlamıza gideceğiz, çalışacağız. Bismillah deyip kollarımızı sıyıracağız. Bu insanlara dalga geçtiler. Bismillah deyip işini yapan insanlar, taş kıran insanlar, kömür çıkartan insanlar, o yerin iki bin kilometre altındaki toz bulutun içinde bir daha dışarı çıkıp çıkmayacağı şüpheli insanlarla yirmi yaşında bir de, bir de Egeli güzellikleri var, yakışıklı böyle sarı, böyle Atatürk gibi böyle çok güzel çocuklar, suratları var. Bir de bu çocuklarla dalga geçtiler otuz yıl. Ne oldu? Niye dalga geçtiler? İşte hepsini satacağız, özelleştireceğiz. Borsa devri daim makinesi. Kendi kendine para kazanacak borsa. Türev piyasaları var böyle bir sürü manyak manyak. Her şeyi sigortalar ayrı ayrı. Şunu benim oluyor, sana satıyorum. on yıl sonrasını sigortalıyorum. <laughs> Anlaşmayı da sigortalıyorum. Bin türlü saçma sapan üretim yok.
Kağıt üzerinde.
Kağıt üzerinde bir finans manyaklığı. Şimdi Batılılar bu finans manyaklığının adını koymuşlar. Buna otistik ekonomi diyorlar.
Evet.
Otistik nedir? Rakama odaklanmış ve ama içe kapanık. Bugün ekonominin iş, tazminat, sigorta, geçim düşündüğü ve konuştuğu var mı? Rakam konuşuyor. Manyak bunlar. Rakam. Rakam da bir şeyi ifade eden rakam mı? Hayır, bir şey ifade etmiyor rakam. Bakın örnek veriyorum. bir milyon ton fazla kömür aldığını ekonomi yazıyor ama şimdi orada yedi yüz tane ölen çocuk, anne, kadının cesedi, bebeği, anneyi, sosyal yükü bu ekonomiye yazmıyorlar. Onlar nasıl bir kayıp? O dağlar gitti, sular kirlendi. Bunlar ekonomiye yazılmıyor. Bu neoklasik ekonominin sonudur. Bitmiştir iki bin sekizde. iki trilyon, üç trilyon dolar borç çıktı gitti, bankaların borcunu sildi, halka yükledi. Bankalar yaptı bu pisliği. C E O'lar, genel müdürleri otuz milyon, elli milyon dolar maaş aldı, onların borcunu gitti ödedi.
Evet. Evet.
Türkiye'deki Tayyip Erdoğan'ın gibi bir diktatörün hazırlanmasının sebebi de iki bin sekiz Amerikan finans krizidir. Sıcak parayı soktular piyasaya. İşte o sıcak paranın sonucu Suriye Savaşı, burası, bütün bunlar.
Nihat abi son on dakikaya giriyoruz ama ben e, sizin bir edebiyatçı gözüyle, e, siz de çok geldiniz defalarca e, Anayasa Mahkemesi önündeki e, nöbete destek için geldiniz. Oradaki insan manzaralarını bir edebiyatçı gözüyle oradan geçenleri, e, tepkilerini bir dile getirir misiniz?
Ya bu, ya ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi devletin içinde yaşamış, devletin askeri olmuş, devletin beyninde çalışmış yüksek subaylar. Şimdi bu yüksek subaylar kırk yılda makam, işte birinci ordu komutanı, bilmem neyin subayı, istihbarat subayı. Şimdi bu insanların kalkıp eyleme girişmesi benim aklımın alacağı bir iş değil. Çünkü bu önce büyük bir zihniyet devrimi gerektirir. Ama entelektüel ve bilgili insanlar oldukları için, okumuş, kültürlü bir insan oldukları için bu zihniyet devrimini gerçekleştirdiler. Zaten Şule Hanım bu işi başarıp bu mahkemeler biterse ben bütün bu askerlerimizi alıp H E S eylemine götüreceğim yani. Kesin yani.
Evet ama onu...
<laughs> Çünkü pratikleri sağlam, eylemleri sağlam. <laughs> Şimdi,
Evet. Ama kendi aralarında da söylüyorlar. Mesela Atilla e, Koramiral'in çok ilginç bir lafı var. Diyor ki yani ben e, yıllarca biz gemilerde işte e, bu işlerden uzak kalmışız.
şimdi burada başka şeyler de olur.
Bundan sonra bütün eylemlerde varım diyor.
Şimdi ben burada e, ilk bunu içeri alındıkları zaman ve ilk askerlerimizi ziyaret ettiğim zaman Türkiye'ye bir şey söyledim. Bir cümle söyledim. Ve benim cümlem Türkiye'de bir fetih yaptı, benim söylediğim cümle. Ben dedim ki bu aldığınız insanların hepsi okumuş, kültürlü, içimizden kültürlü insanlar. Bir yıl sonra bin tane kitap geliyor, bütün raflarınız işgal olacak. Ve dedim bütün Türkiye sizi konuşacak dedim iki yıl sonra.
Evet.
Siz dedim onları